Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gülce Yaşam'dan selamlar, sevgiler. Evet hanımlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi önümde bir şal modeli var. Kendime şal yapıyorum. Malum yaz ayına, ilkbahara ilk adımlarımızı attık. Artık kendimizi şımartma zamanı diyorum. Ee, ve buradan tüm emekçi kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz diyorum. Evet hanımlar, bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bu kendime örmüş olduğum şal modelini sizlerle paylaşmak istedim. Ee, ben böyle e, ebrulu bir ip kullanacağım. İnce bir ip. Bunu muhakkak hepiniz görmüşsünüzdür. Şu an e, revaçta bir ip. Ebruli. Çok da güzel rengi. Rengine bayıldım. Hatta ben bundan bir tane daha aldım. O da yeşil tonlarında. E, bunu dedim kendime yapayım. Yazın böyle hemen e, akşamüstü üzerimize böyle atmaya tiril tiril bir şal olsun dedim. Etol şal yapacağım kendime. Tabii e, bunun bitimini de size göstereceğim. Nasıl yaptığımı, nasıl ettiğimi. E, ben şimdi öncelikle bunun size e, modelini anlatmak istedim. Şunu da baştan söyleyeyim. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Bir de hayat paylaşınca güzel diyorum. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar videolarımızdan ilk siz haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın ki videolarımızdan ilk siz haberdar olun diyorum ve <laughs> ben hemen e, ipimi aldım, e, tığımı aldım. Siz tabii kendi kullanacağınız ipe göre tığ kullanabilirsiniz. Ben böyle kalın bir iple başlayacağım için kalın bir tığ kullanacağım. iki numara tığ kullanacağım. Burada beş numaralı tığ kullanıyorum kendi şalımda, ipim ince olduğu için. Şöyle hemen e, ne yapıyoruz? Burada zincir çekerek başlıyoruz hanımlar. E, şalımın boyutunu da söyleyeyim. Ben elli santim e, genişliğinde başladım. Sizler kendi istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Yani normali kırk beş santim. Biraz geniş olsun dedim ben. E, elli santim başladım. Tabi sizler daha geniş olsun diyorsanız altmış santim, yetmiş santim başlayabilirsiniz. Ama bu da çok geniş olur. Bunun özelliği omuzlarımızda olması. O yüzden elli santim yeterli diyorum. Uzunluğunu da artık herkes kendi isteğine göre, kendi omuzuna göre ayarlayabilir. Ben tabii şalım bitince size ölçülerini vereceğim. Onu da tek tek göstereceğim size. Ben şöyle başlayalım. Fazla zincir çekmeyeceğim çünkü model göstereceğim için hemen şu kadar yeterli. Burada ne yapıyorum? Hemen şu, şöyle dört zincir çekip gelip hemen buradaki zincirin tepesine sık iğne ile bunu kapatıyorum burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Tığın üzerine iki defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu zincirin tepesine şöyle üç kere de çıkarak trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doladım. Hemen yanına battım ve üç kere de çıktım trabzanıma. İki kere daha doladım. Hemen yanındaki zincirin tepesine batıyorum. İkili çıkartıyoruz trabzanlarımızı. üç kere de çıkıyoruz. Tekrar iki kere doladım. Bu modeli ilk defa örgüye başlayan, tığ ile örgü yapan hanımlar, kızlar çok rahatlıkla yapabilir. Çok güzel, gösterişli, salaş bir model. Bu modelden kendinize yelek de yapabilirsiniz, bluz de yapabilirsiniz, kazak da yapabilirsiniz. Yazın istediğinizi yapabilirsiniz. Evet, böyle göstereyim hemen. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir çektim. Ne yapıyorum burada? Yine dokuz tane zincirimi atlıyorum. onuncu zincirin tepesine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip ben şöyle dört tane zincirimi atlayıp tekrar kapatıyorum. Tekrar dokuz zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar tığımın üzerine iki, iki defa doladım. Hemen onuncu zincirin tepesine trabzan yapıyorum. iki, üç kere de çıkıyoruz trabzanımızı. Tekrar iki kere doladım. bir, iki, üç. Hemen yanına bir, iki, üç. üç kere de çıkıyorum. Hemen onun yanına iki, üç. Şöyle göstereyim. Bir tane daha batıyorum. Hemen geliyorum. Evet, hemen şu köşemi şuraya batıyorum.
Tekrar üç zincir çektim. Köşemi, burası biraz e, zor. Çok sıkı çektiğim için sizler mümkün mertebe elinizi gevşek tutun hanımlar. İlk sırada özellikle. Şimdi burada ne yaptım? Hemen geri dönüyorum. üç, dört, dört zincir çektim. Üzerine iki, iki defa doladım. Hemen buradaki yuvamın içerisine yine aynı şekil üçlü trabzan yapıyorum. iki kere doladım. iki, üç kere de çıkıyorum trabzanımı. Çok hızlı ilerleyen bir model. Ben çok sevdim. Çok da zevkli örmesi. Mümkün mertebe elimden geldiğince böyle kolay, pratik, hızlı ve güzel modelleri anlatmaya çalışıyorum size ki sıkılmayın, severek yapın. Şöyle tekrardan dokuz zincirimi çekiyorum. Evet, sekiz ve şöyle dokuz. Burada ne yapıyoruz? Burada e, beşli trabzanımız var ya, onun üzerine hemen şu köşelerinden tutturuyorum. Üzerine dört zincir çekiyorum. Tekrar hemen şu köşeden kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İki defa doladım. Burada ortada yapmış olduğumuz o dörtlü zincir vardı ya, hemen onun içerisine iki, üçlü trabzan yapıyorum. Yine beş adet trabzan dolacağız buraya. Tığımızın üzerine iki defa dolup yuvamızın içerisine batıyorum. üç kere de çıkıyorum trabzanımı. Bu şekilde. Tekrar iki kere doladım. bir, iki, üç. İki defa doladım. bir, iki, üç. Evet, beşli trabzanımı yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincirimi çektim. Hemen burada ne yapıyorum? Yine burada bu beşli trabzanlarımızın üzerine dörtlü zincir yapacağım. Köşelerinden tutturacağım tabii ki. bir, iki, üç, dört. Hemen bu köşesinden kapatacağım.
Tekrar bir, şöyle, şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Zincirimi çektim. Tığımın üzerine iki defa doladım. Bu köşede yapmış olduğumuz zincirin hemen içerisine, yuvamızın içerisine yine üçlü trabzan yapıyorum. Üç kere de çıkıyorum trabzanımı. Evet. İki kere doladım. Yuvamın içerisine batıyorum. iki, üç kere de çıkıyorum. iki, üç. Şöyle. Anlamadığınız, takıldığınız bir yer olursa mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Instagram adresimi de bırakacağım. Bana oradan ulaşabilirsiniz, iletebilirsiniz. Yapmamı istediğiniz bir model varsa D M'den bana gönderebilirsiniz. Evet. Hemen burada dört zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen burayı kapatıyorum. Bu şekilde. Bakın. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Hiçbir zorluğu yok. O kadar kolay, o kadar zevkli ki örmesi. Şöyle dokuz zincir çektim. Burada e, çekmiş olduğumuz dörtlü zincirin tepesine yine beş tane trabzan batacağım ve üçlü. Şöyle bir, iki, üç, üç kere de çıkıyoruz trabzanlarımızı. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Bunu herkes rahatlıkla, çok rahatlıkla yapabilir hatta. Yani çok şık, çok da gösterişli bir model. Şöyle elime alayım modelimi. Ben tabii inceden <laughs> yaptığım için bunu sizinle birlikte bitimini de göstereceğim. Bittikten sonra da bunu çekeceğim. Santimini, ölçüsünü, her şeyini size belirteceğim, anlatacağım. Evet hanımlar, benden <laughs> bugünlük benden bu kadar diyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Ee, bir sonraki videoda, bir sonraki modelde ve içerikte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, Gülce Yaşam'da kalın. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.